Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Duvara sarılıyorum.
Sizlerle birlikte camiye girdik. Hiç görmedik ya. Arkadaşlar şu an razı hiç belli olmuyor. Alo komşu.
Efendim komşu.
Tokadı çaktım. Kovalama. Beni yakalayamaz ki.
Tamam, videoya devam.
Arkadaşlar geçelim mi? Hocanın odası merak edilen. Part iki, iki bu arada. Evet arkadaşlar şimdi Ravza'yı çekmeye değil. Part iki. İlk de gece çekmiştik. Şimdi saat dört gibi. Tabii bu dörtte yayınlanmayacak. Ravza sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ben vallahi hocanın, hocanın odasına gidiyorum.
Tamam, ben de geliyorum.
İşte burası hocanın odası. Burası hocanın odası arkadaşlar. Kamera monitörü çalışmıyor. Bu kafasız da orada duruyor. Kürsüye çıktım. Kürsü, kürsü, kürsü. Bak arkadaşlar üst kat. Nasıl göstereyim. Zaten çıkacağız üst kata. Burası aşağısı. Nereye? Arkadaşlar namaz vakitleri. İstiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Videonun ikinci ikinci de on saniyelerinde bakarsınız. Korktu. Yukarı gidiyoruz. Her şey aynı anda yaptık da.
Ben de geliyorum.
Hoca da az önce gitti bu arada. Biz de namazdan çıktık, kapıyı açtık.
Beğeniyorlar mı videolarımı?
Hı?
Videolarımı beğeniyorlar mı?
Var.
Ha?
Var.
Aha da bura dışarısı. Var ya. Çok güzel bir direk ya. Böyle bir direk görmedim. Arkadaşlar buradan atlamamışsın.
Atsana telefonu.
Hı hı. Klima açıkken camları açmayın. Var ya hiç görmedim ya. Bu kafasızı hiç görmedim ya.
E sensin o kafasız. Beyinsiz.
Arkadaşlar. Evet çok güzel bir duvar. Bay bay.
Gelsene şuraya.
Korktu.
Hayır.
Korktun ağlama.
Hayır.
Ha, korktun ağlama ya.
Tamam attım. Terliklerimizi de alalım.
Şimdi direkt ben alt kata geçtim. Düşman görüldü. Evet. Bu yine orada ne yapıyor bilmiyorum da. <laughs> Bu yine orada ne yapıyor?
Seni hocaya söyleyeceğim, camiye gidecek. Ya ya.
Şimdi bu beni dövmesin.
Kırıldım.
Ben de yorulmaya bakarsın. Çok güzel bir. <laughs> Hemen hemen de korkuyor ya. Bismillah.